Evet, hepinize merhabalar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Seyran nerede?
Yalı Çapkını yeni bölümünde gördüğünüz gibi Suna kardeşi için e, av evine gidiyor ve kardeşini buluyor.
Ne oluyor lan? Lan sen eşimle mi geldin? Ne oluyor ya buraya?
Kazım Ağa'nın karşısına çıkarak her şeyi göze alarak dayak yemeyi de kabul ediyor.
Gidin lan. Gidin bakın ne oluyor? Haydi! Gidin bakın!
Bütün zorluklara rağmen kardeşini asla yalnız
Suna senden mi kaynaklı bu ha?
Benimle ilgili değil o ses.
bırakmıyor. Kardeşini bulduktan sonra ise e, kardeşinin karşısına çıkıyor.
Olsaydı geride bırakmazdım, yanımda getirirdim. Seyran nerede diyorum.
Ancak kardeşi onu kabul etmiyor.
Lan gidin bakın.
Onu kurtarmaya gelen Ferit ve Abidin ise Seyran'ı alıp dağ evin başka bir yere götürüyorlar.
Gidin bakın, beni deli etmeyin. Gidin bakın ona. Ne Seyran'ı lan sen ne?
Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi geceler dilerim.
Sen eceline mi susadın lan? Nerede buldun orayı? Al al. Ah alanım. Demek ki yeğeninin sebebi sen olucumuşsun ha. Lan seni gebertirim ha.
Gebertsene. Hı? Gebert hadi. Gebert!
Sen bekle. Senin dersini vereceği bekle.
Niye bekliyorum ya? Karşındayım işte. Yap ne yapacaksan.
Vay. Kazım Ağa'nın kızı Suna. Tam bir canavar yetiştirmişim ya. Sen bunca yıl neredeydin Suna? Ha?
Sayende baba. Sayende güçlü olmayı öğrendim. Hani sen diyordun ya her şeyi kızlarım için yaptım diye. Bak. Korkmadan karşında duruyorum işte. Bir saatim var. Bir saate geri dönmezsem eğer hemen beni aramaya çıkarlar. Telefonum falan her şeyim üstümde. Bulurlar da. Suçlusu da sen olursun.
Zeyno sen baban çağırıyor. Baban çağırıyor. Baba çağırıyor. Korktum.